Kovid on dokuz ve küresel ekonomik toparlanmaya dair kaygılar dünyanın tamamındaki işletmeleri etkiledi.
COVID nineteen and the concerns of the global economy recovery have impacted on the business worldwide.
Ancak altmış binden fazla şirketin gayri safi yurt içi hasılanın çeyreğini oluşturduğu Şanghay'da yabancı işletmeler Çin'in tüketici piyasasına güveniyor.
But in Shanghai, where over the fifty thousand enterprises contribute one quarter of its G D P, the foreign enterprises here still confidence in Chinese consumer market.
Bunun nedenini anlamak için buradayım. LU YONGCHEN, Times China C E O'su.
I'm here to find out why.
Shanghai'daki ilk mağazamızı Şubat iki bin on dokuzda açtık.
呃，我们于二零一九 年二 月份就中国上海开了第一家门店，二零二零 年就 碰到疫情，但是这个疫 情并没 有那个 阻挡 我们那 个开张步伐。
iki bin yirmideki Kovid on dokuz salgını Çin pazarındaki büyümemizi durdurmadı. iki bin yirmi yılında yüzden fazla, iki bin yirmi birde ise iki yüz ellinin üzerinde mağaza açtık.
我们在二零二零年开了 一百多家店，二 零二一 年开出 超过两百五十家店。
Kovid on dokuzun son yükselişinin yeme içme sektörü üzerinde büyük etkisi oldu. Ancak bu dönemde paket siparişlerimizin iyi gittiğini görmekten memnunuz ve hatta geçen hafta yeni bir rekor kırdık.
这 波疫情对于线 下餐饮嗯和咖啡行业 影响其实 还 是蛮大的。让我们比较欣慰的事情是，我们外卖订单 这段长期间内啊、呃、一直很好。
Salgının geçici olduğuna inanıyorum. Zorluklar yakında sona erecek. Çin'in tüketici piyasasına güvenimiz tam.
在上周的一 天还创出了 全 那个全国的新高啊！
Özellikle de kahve pazarına. Markamızın Çin'deki yatırımı artmaya devam edecek.
我相信这 个疫情是 很呃那个暂时的，这个疫情过后一定消费就会迅速 的回升。
Salgının bu dalgasında perakende sektörü üzerinde büyük bir etki yaratsa da Japonya'dan Meiji'ye yine de Çin pazarına yatırımlarını arttırmakta ısrarcı.
我们 对中国这个 消费市场非常有信心，尤其是 咖啡市场。啊，我们品牌对中国投资会持续加大。
Tamotu Matsui, Meiji Yatırım Limited şirketi. Kovid on dokuzun işimize büyük etkisi oldu. İlk ve en zor şey ham malzemelerimizin ithalatının zorlaşmasıydı. Donmuş ham maddelerin ithalatı, özellikle de karantina önlemlerine uyulması gerektirenler.
この 新型コロナウイルスの拡大で我々も非常に 事業に大 きな影響を受け ています。
Kovid on dokuzun işimize büyük etkisi oldu. İlk ve en zor şey ham malzemelerimizin ithalatının zorlaşmasıydı.
ま ず一 番大変なのは、輸入原材料が日本に入らなくなったことです。
Donmuş ham maddelerin ithalatı, özellikle de karantina önlemlerine uyulması gerektirenler.
特に凍 結原材料については、えー、防疫の措置が必要 にな ったため、えー、今非常に苦労して、えー、なんと か 生産を続けている状況です。
Yönetimi en zor parçala Yönetimi en zor parçalardı. Ancak üretim sürecinde zorlukların üstesinden gelmeyi başardık.
えー、我々は中 国を世界の中で一番 重要な市場だというふうに考えています。
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Şanghay'dan bildiriyor.
先ほども申し